Selamlar. Şimdi nanamla hem bu arkamda gördüğünüz muazzam benim şporet dediğim ve asla Türkçesini bilmediğim şeyi yakacağız. <laughs> Onu anlatacak. Güne nasıl başlıyoruz tarzında bir şey olsun. Onu göstereyim size. Sonra da nanam ekmek yapıyor. Bayağı şov yapıyor. Onun hamuru yoğurma aşaması yok ama zaten ekmeğin nasıl yapıldığı ile ilgili birçoğumuzun bir fikri <laughs> vardır diye düşünüyorum. Sonrasında işte o böyle yoğururken biraz ondan bahsederim. Böyle size samimili, güzelli, anneanneli bir bölüm olsun. Şu an ev çok sakin. Bunu da değerlendirmeye çalışıyorum. Çünkü ben çok erken uyandım. Türkiye ile burası arasında 2 saat fark olduğu için bir böyle şey saat dengem şaşmış ve henüz yerine oturmuş değil. Bu şekilde. Haydi bakalım.
Cepkam, pa ostavim suši, pa ono pa sem tla neka
Drva.
Drva ka luč.
Evet, nanam şu anda ocağı, ay ocağı diyorum. <clears throat> Evi ısıtmanın püf noktalarını anlatıyor.
A ti prva bila pa, a ja mlada bila pa.
I male snage.
E, moje Berna. Ovo becu podmaže kad bideš ti domaćica.
<laughs>
Pa zamije se izutra rano u 7.
Ih, kad bi ja to mogla.
Pa malo se povrati, pa se digne, pa razmijesi.
Berna film.
Pa se turi brašna 7 kašika, pa se to miješa dok se ne odvoji maslo.
Bunun adı Cicvara arkadaşlar.
To ti je prava cicvara, Berna.
Na Brisel, na Evropsku uniju gleda kako će još dodatno da nabavi vakcine. A inače je Brisel svim ovim odlukama oko vakcina uspeo da naljuti sve.
Stani, ja se promiješam.
Ja, pusti izvadi. Što nije?
Sad ćemo drugo.
Lajla, pusti im to da gledaju, Lajla.
Muhteşem bir şey.
A gde su Asja i Hava?
Aklınız almaz.
Hajde, idemo jesti. Treba još jedan majko za koljen za Lajlu.
Čekaj, daj mi ću zovem mamu.
Berna, mogu mi kuham kafu.
Čej, da pravi. Nema DC za se.
Ti to snimaš to?
Evet, yemekler yendi. Çocuklar dışarı çıktı. Sıra işin temizlik boyutunda. <laughs> Ya Allah.
Ona povukla na deda, hajde.
Lucky! Ciao! Evet, temizliğimiz falanımız filanımız bitti. Şimdi size günün ahırla ilgili olan <laughs> kısmından bahsedeceğim. Dedemle yukarı çıkıyoruz. Hem ahırı temizleyecek hem de yemlerini verecek. Yani inekleri besleyecek. Böyle bir kuple onu göstereyim.
En çok sevdiğim aktivitelerden biriydi dedemle <laughs> ahıra gelmek. Tabii küçükken. Bayılırdım yani. Keçim vardı, koyunların arasına dalardım. İneklerle birlikte dedemle gider inekleri otlatırdım. Bir sürü şey yapardım. Ama şimdi tabii hem hayat <laughs> şartları hem de yaşımız gereği açtık orayı.
Ha. Neyse. Baş. Baş.
Hey. Ciao. <laughs> Ay, uplašije.
Ha. Šta je s tobom?
Slinava.
Hajde.
<laughs>
Još jednu to ti gledam.
Sijeno.
Pa i sijeno. Ovdje turimo omot. On je turski kangal i sin.
Turski kangal. Ne bi trebao da sam mu...
Marš. Marš. Marš.
Evet, buradaki işimiz bitti. Günün işte sabahında, akşamında ve öğlen <laughs> vaktinde böyle bir şey oluyor. Tabii ben ışığı falan denk getirmek için mecburen öğlen vaktini beklemek zorundaydım. Öğlen de işte yani günün 3 saati bu şekilde hem besleniyorlar hem de ahır temizleniyor. Kışın çok fazla tabii yazın olduğu kadar inekleri bırakmıyorlar. Ama bildiğim tek bir şey var. Dedem bu işe aşık. <laughs> Yani hakikaten her şeyini al ama ineklerini ve ahırını ona bırak yani.